Sports Tribün'den herkese merhabalar. Ben Mehmet Cem Çakır. Bugün Fenerbahçe'de yaşanan son gelişmeleri aktaracağım size. Oldukça da hareketli bir dönem başlıyor Fenerbahçe için. Biliyorsunuz Fenerbahçe Topuk Yaylası'nda Mourinho yönetiminde sezonu açtı. Oldukça da hareketli açtı. Mourinho'nun oyuncularla iletişimi gerçekten şimdiden dikkat çekiciydi. Dzeko'ya da aynıydı, Emir Ortakay'a da aynıydı. Ama o en önemli şey Fenerbahçe için şuydu. Mourinho inanılmaz derecede disiplinli. Dün yaptığı, ben de Topuk Yaylası'ndaydım. Dün yaptığı toplantıda oyunculara söylediği şey şu oldu ve biz de bunu basın olarak duyduk. Eğer benden sonra bir dakika bile sonra gelirseniz benimle çalışamazsınız. Onun için en önemli şey disiplin dedi Mourinho. Ee, bugün antrenmanda yoktum, gitmedim daha doğrusu. Ee, bugünkü antrenmanın da oldukça agresif geçtiği söyleniyor. Mourinho sık sık uyarılarda bulunuyor. Ve antrenmanda dün de aslında bahsettiğim gibi çift kale maç ağırlıklı yapılan bir antrenmandı ve ceza sahası dışında oyuncu aramayın, kaleye şut çekin dedi oyunculardan ısrarla. Fenerbahçe'nin bu sezon çok bol şutlu bir maçlarını izleyecek gibi duruyoruz deyip transfere hemen geçelim. Fenerbahçe'de özellikle bu sezon üçlü savunma, rakip takım hücum yaparken de beşli savunma görebiliriz ama bu Jesus'taki savunma gibi riskli bir savunma değil, tamamen alanı kapatan bir oyun tercihinde bulunacak gibi duruyor Jose Mourinho. E, bu noktada biliyorsunuz Beko Djiku, hatta sol stoper için yine Oosterwolde alternatifi var, yine Serdar Aziz alternatifi var ama Çağlar Söyüncü'yü Mourinho istiyor. Fenerbahçe'de bu noktada belki de ilk açıklayacağı transfer Çağlar Söyüncü olacak gibi duruyor. Levent Mercan dışından bahsediyorum. E, aynı zamanda bir yabancı oyuncu istiyor. Oradaki tek adam Lindelof. Fenerbahçe Lindelof için Manchester United'la görüşmesini yaptı. Hatta Branko ve Acun Ilıcalı yaptı bu görüşmeyi. E, Lindelof'un otuz Haziran iki bin yirmi beş yılına kadar Manchester United'da bir sözleşmesi var. Ama ne İngiliz ekibi ne de Lindelof orada kalmak istemiyor. E, bu noktada Fenerbahçe'nin Lindelof için ilk teklifi altı yedi milyon euro seviyelerinde olacak. Hatta daha da aşağı çekebilir. Manchester United konusunda sorun yok ama Lindelof yıllık maaşını altı milyon euro olarak talep etti. Fenerbahçe bu rakama çıkamayacağını oyuncuya söyledi. dört dört buçuk milyon euroluk bir teklif ve üç yıllık bir sözleşme olursa bu işin biteceği söylendi ama bu sonrasında ortadan kalktı. Şu anda e, bir temas yok ama ilk görüşme bu şekilde oldu. Lindelof için Mourinho'nun da oyuncuyla görüştüğünü söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin asıl bombası ise Samardzic. Şu an Sırbistan milli takımında bulunan Udinese'nin oyuncusu. yirmi iki yaşında, top tekniği çok yüksek ama öyle e, yumuşak orta saha tekniğinden bahsetmiyorum. Çok agresif. Yani psikolojik olarak şöyle söyleyeyim. İsmail Yüksek ruhu var ama top tekniği olarak da Emre Belözoğlu vari bir oyuncu.
Ama onun oradan çıkışı kolay olmaz. Udinese'nin e, Samardzic için beklentisi on on beş milyon euro seviyesindeydi ilk başlarda sezon ortasında. Daha sonra yirmi milyon euroya çıktı. Şu anda Fenerbahçe Samardzic için maksimum on milyon euro verebilirse verir ya da on iki milyon euro seviyelerine çıkabilirse çıkar. Çünkü Samardzic'i e, ciddi takımlar da istiyor. Newcastle United peşinde aynı zamanda, onlar da Arap sermayesiyle çok ciddi paralar harcıyorlar. Fenerbahçe e, bu transferde tek artısı Mourinho olabilir. Çünkü Samardzic'in e, geriye dönük yaptığı açıklamalarda, yani bunu üç dört sene öncesinde yaptığı bir açıklamada hayalinin Mourinho gibi bir teknik direktörle çalışmak olduğunu söylediği biliniyor. Tek artı avantajı Fenerbahçe'nin bu. Ama Samardzic gelirse çok büyük bir fark yaratır. Yani Fred Samardzic başka bir seviye olur. E, ligimizde biliyorsunuz hep Fred Torreira örneği veriliyor. Keşke yan yana oynasalar diye. Hem Galatasaraylılar hem Fenerbahçeliler için. İşte Samardzic gelirse Torreira seçeneği ortadan kalkmış olur. Yani Fred Samardzic bambaşka bir hikaye yazar. Aynı zamanda Mourinho'nun aslında tatlı bir sıkıntısı da var. Eğer dört iki üç bir oynarsa hoca on numara pozisyonda Tadic'i kullanacağını ilk yaptığı toplantıda Branco'ya söylemiş. Çünkü kanatlarda hızlı oyuncu istiyor. Çünkü Tadic çok durağan kalıyor. E, bu noktada Szymański, İrfan Can'ı zaman zaman orada kullanabilir. Ama kanat için Cengiz Ünder bu sezona çok iyi bir hazır zımba gibi geldi diyorlar. Ee, yani Tadic yedek kalırsa bu sezon hiç kimse şaşırmasın. Onu söyleyebilirim. Çünkü Mourinho Szymański'yi ilk toplantıda hem Ali Koç da e, daha sonrasında Acun Ilıcalı da söyledi. Çok beğeniyor. Szymański üzerine oyun kurarsa da hiç şaşırmam. Oranın bankosu bence Szymański olur. Tadic birçok maçta yedek kalacak gibi duruyor. Çünkü yani öbür tarafta baktığımızda Cengiz İrfan Can rekabeti var. Sol tarafa hızlı bir oyuncu düşünüyor. Yani Fenerbahçe'de kolay değil artık bu sezon forma şansları. Çünkü defans hattına geldiğimizde bile e, yani üçlü savunma düzeninde derken iki tane bekin Ferdi ile, Ferdi'yi bu arada kesinlikle bırakmayacak Mourinho. Dortmund istiyor ama Ferdi Fenerbahçe'de kalacak. E, sağ tarafta hem Osayi var hem Mert Müldür var. Sezonun oyuncularından biri olan Oosterwolde var. Bence üçlü stoperin solunda oynatacak onu. Bunu söyleyeyim. E, ben hatta Oosterwolde, Djiku, e, Çağlar olursa şaşırmam. Çünkü Becao'nun e, Mourinho'ya çok hitap ettiğini düşünmüyorum. Roma'da da mesela Smalling vardı. Ağır oyuncuları sevmiyor Mourinho. Becao biraz ağır bir oyuncu. Hızlı olsun hata yapsın ama ağır olursa kabulü yok Mourinho'nun. Oyun felsefesi anlamında söylüyorum bunu. Santrfor konusuna gelirsek ilk sürpriz şöyle oldu. Mourinho bir Fenerbahçe otobüsünün içinde paylaşım yaptı. Beğenenlerden Morata'ydı. Bu da Fenerbahçe'nin gündeminde olan bir isim. Fenerbahçe Morata ile aslında ilgileniyor ama resmi bir şey yok.
Ama asıl bomba İspanyol basınından geldi. Sevilla'da forma giyen Yusuf En-Nesyri gerçekten çok değerli bir oyuncu. Fas milli takımının da oyuncusu. bir doksan iki boyunda ve Mourinho'nun aslında pivot forvet istediği herkes tarafından biliniyor. Morata da bu seçeneklerden biri. Hatta Lukaku'nun da adı yazıldı. Ama En-Nesyri en e, çözümü kolay olacak oyuncu gibi duruyor. Çünkü En-Nesyri Sevilla'yla yaptığı görüşmede Fenerbahçe'ye ya da herhangi bir takıma kim olursa olsun gitmek istediğini bizzat söylemiş. Bu İspanyol basınının haberi. Mourinho'nun da En-Nesyri ile e, biliyorsunuz İspanya'da çok yakın bir ilişkileri olduğu bir oyuncu. En-Nesyri Sevilla Real Madrid maçındayken e, maç öncesinde direkt Mixon alanından çıkarak Mourinho'nun yanına gidiyor. Hatta böyle bir enstantane de oldu. En-Nesyri de çok değerli bir oyuncu. Yani dediğim gibi hem fizik gücü hem e, hava hakimiyeti hem de aynı zamanda e, hızıyla olan bir oyuncu. Ne kadar fizik boyu olsa da mücadeleci yapısıyla o hızını kullanabilen bir oyuncu. En-Nesyri, bence Morata yerine En-Nesyri gelse daha faydalı olur. E, çünkü Morata biraz daha En-Nesyri'ye göre yumuşak bir oyuncu gibi geliyor bana. Yaş farkı da var tabii. Morata artık otuzların üstünde, En-Nesyri daha yirmi altı yirmi yedi seviyesinde. Hatta En-Nesyri'yi aldığınızda bir iki sene oynattığınızda Premier Lig'e, tekrar La Liga'ya satış bile yapabilirsiniz. E, Fenerbahçe onun için bu transfere sıcak bakıyor ama Sevilla'nın beklentisi yirmi milyon euro. Yani transferde kimle görüşürseniz görüşün kapı on beş yirmi milyon eurodan açılıyor. E, bu da finansal açıdan sıkıntı yaratabilir Fenerbahçe'ye. Bir de aynı zamanda yabancı kontenjanı diye bir durum var. Ama şuna böyle bir çözüm var. Eğer ki Mehmet Büyükekşi devam ederse şöyle bir şey koymuş. Ben on iki yabancı söylüyorum. on birini oynatabilirsiniz. Biri yedek kalabilir. Ama bunun üzerine on üç, on dört, on beş, on altı diye aldığınız her oyuncuyu bir milyon euro şartıyla T F F'ye bir milyon euro vereceksiniz. Kadroya almayacaksınız. Tribünden izleyecek gibi bir e, aslında bir çalışması var. Bu ne kadar mantıklı onu da bilmiyorum. Düşünsenize bir oyuncu alıyorsunuz. Yıllık iki buçuk milyon euro maaş veriyorsunuz. E, artı bir milyon euro da T F F'ye veriyorsunuz. Ama o maç kullanmadığınız oyuncu iki buçuk milyon euro alıyor. Belki de iki ay, üç ay tribünde oturacak. O da ne kadar mantıklı. Şunu neden serbest bırakmıyorlar? Bu da e, en büyük çelişki diyorum. Fenerbahçe'de aynı zamanda bazı oyunculara gelen teklifler de var biliyorsunuz. Bunların başında İsmail Yüksek var. İsmail Yüksek için çok ciddi talipler var. Ama Mourinho oyuncuyu kampta görüp ondan sonra karar verecektir. Ama e, gidecek bir oyuncu varsa Fenerbahçe'de artık Miha Zajc ve Krunic takımdan ayrılırsa hiç kimse şaşırmasın. Çünkü dediğim gibi Mourinho çok agresif bir takım yaratmak istiyor. Ee, biraz daha durağan oyuncuları sevmiyor. Topla oynamayı seven ama aynı zamanda agresif bir oyuncu istiyor. Onun için Zajc ve Krunic'in Mourinho'nun takımında çok şans bulacağını düşünmüyorum.
Ama İsmail Yüksek'in de takımdan gideceğini kesinlikle ihtimal vermiyorum diyorum. E, bugünlük bu kadar olsun. E, eğer kanala abone olmadıysanız kanala abone olursanız çok sevinirim. Şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe'ye dair bütün haberleri en doğru şekilde, en net şekilde sağdan soldan duyarak değil, direkt bizzat öğrenerek burada vermeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.